Ünlü ekonomist Selçuk Geçer'den, birikimlerini bir yatırım aracında değerlendirenleri ilgilendiren önemli uyarılar geldi. Son dönemde popülerlik kazanan kripto varlıklarda yükseliş trendi tersine döndü. Ünlü ekonomist Selçuk Geçer de değer kaybetmeye başlayan kripto varlıkların yatırımcılarına önemli uyarılarda bulundu. Amerika Birleşik Devletleri'nde Bitcoin spot ETF'lerine Ocak ayında onay çıkması sonrasında Bitcoin, 3 aylık bir dönemde 73 bin dolara seviyesine kadar ulaşarak rekor kırdı. Fakat son bir ayda ise %10 değer kaybı yaşanan Bitcoin, 61 bin dolara geriledi. Kripto varlık piyasasında yaşanan sert düşüş, yatırımcılarını da endişeye sevk etti. Ekonomist Selçuk Geçer, fiyatların düşüş trendinde olduğunu belirterek, kripto varlık yatırımcılarına önemli bir tavsiyede bulundu. Bir ürün fiyatı düşerken alınır. Tepede olduğu sırada almaya çalışırsanız büyük hata yaparsınız. 72 bin dolardan alıp 100 bin dolara çıkmasını beklerseniz elinizde kalır. Sonra pişman olursunuz. Kripto varlık piyasası kandırıcı değil, siz dikkatsiz davranıyorsunuz. 72 bin dolardan satın almak yerine fiyatların 15, 20 ya da 30 bin dolar seviyelerine düşmesini bekleyin. Türkiye'nin mali suçlarla mücadeleye uyumunu tespit eden gri listeden çıkıp çıkmayacağına ilişkin karar tarihi belli oldu. Buna göre Mali Eylem Görev Gücü, FATF, 3 yılda bir açıkladığı gri listeyi 28 Haziran 2024 Cuma günü güncelleyecek. İslam Memiş de, TGRT haber ekranlarında beklenen gri liste kararını değerlendirdi. Türkiye'nin gri listeden çıkmasını iyileşme değil normalleşme olarak gören Memiş, aslında kötü olan gri listeye girmekti. O kötü durumdan çıkıyoruz. Ama iyileşmiyoruz. Bunu birbirinden ayırt etmek lazım. Ben tabloyu böyle görüyorum ifadelerine yer verdi. Merkez Bankası'nın faiz kararıyla birlikte doların yükseliş seyrinin durduğuna işaret eden Memiş, gram altın yatırımcıları için ben alırım. Aşağıda da 2470 lira gibi bir alanı var ama ben kendimi riske atmam. Gümüş almak isteyen de Türk lirası ile gram gümüş alabilir. Beklentim 37 lira çünkü. 34 lira ilk ana direnç olacak. Gümüş almak isteyen bu fiyatlar uygun sözleriyle tavsiyelerde bulundu. İslam Memiş'in konu hakkında açıklamaları şöyle. Dolar o Türk lirası kuru 32.85 seviyesinde. Dolar, uluslararası piyasalarda değer kazanmaya devam ediyor. Dolar endeksi 105.65 düzeyinde ve değer artışı sürüyor. Yukarıda 105.85 dolar direnci bulunuyor. Endekste bir satış bekliyorum, dikkatli olun. Uluslararası piyasalarda dolar karşısındaki varlıklarda da satışlar gördük. Dolar güçlü durduğu için Euro Türk lirası kuru da 35 lira altına sarkmadı. Bu hafta yukarı yönlü hareketlerine devam edeceğini tahmin ediyorum.
Bu hafta ons altın ve ons gümüşte düşüş beklentim vardı. Düşüşleri gördük. Ons altında 2280 doları takip edeceğimizi belirtmiştim. Bu hafta altın yatırımcılarının iyi değerlendirmesi gerektiğini söyledim. Altın ve gümüşte yükseliş yolculuğu var. Bu haftaki düşüşler yılın son düşüşleri olacak. Bu haftayı iyi değerlendirin. 2293 dolara kadar gerileyen ons altın gördük. Beklentimiz hemen hemen gerçekleşti. 2300 dolara yerleştikten sonra Temmuz'da yükseliş yolculuğu başlayacak. Ardından 2600 dolar ve 3000 dolara kadar kapıların açıldığı bir yükseliş bekliyorum. Ons gümüşte de 28.80 dolar beklentimiz gerçekleşti. Şu anda ons gümüş 28.85'te. Burada da dip seviyeler görüldü. 37 dolar seviyelerini bekleyeceğiz ons gümüşte. Bundan sonra yukarı yönlü hareketlerde agresif yükselişler beklemekteyim. Gram altın yatırımcılarına ons altını takip etmeleri gerektiğini belirttim. Gram altın 2485 lira seviyesinde. Tekrar 2500 altına sarktı. Alır mıyım? Ben alırım. Aşağıda da 2470 lira gibi bir alanı var. Ama ben kendimi riske atmam. Yıl sonuna kadar sessizce bekleyen bir yatırımcı olurum ve pozisyonumu kapatırım. Dünyanın farklı ülkelerinden riske dair haber akışları geliyor. Kendimi güvende hissetmek için buradan pozisyonumu kapatırdım. Gümüş almak isteyenler Türk lirası ile gram gümüş alabilirler. Beklentim 37 lira çünkü. 34 lira ilk ana direnç olacak. Gümüş almak isteyenler için bu fiyatlar uygun. Altın piyasalarının tecrübeli analisti İslam Memiş, gram altın ve ons altın yatırımcıları için kritik uyarılarda bulunuyor. Memiş, piyasalar için kazandibi olarak tanımladığı bu haftanın, Temmuz ayında beklediği önemli gelişmelerin habercisi olabileceğini belirtiyor. Yatırımcıların bu dönemde gözlerini dört açmaları gerektiğine işaret eden Memiş, piyasa dinamiklerinin bu süreçte nasıl şekillenebileceğine dair öngörülerini paylaşıyor. Borsa İstanbul'da orta ve uzun vadede 11-12 bin puan bekliyorum. 10 bin puanın aşağısını da beklemeyi sürdürüyorum. Endeksin artışı, senetler artmayınca kafa karıştırıyor. Yılın ikinci yarısı için borsada bundan sonra profesyonel yatırımcılar kazanacak demiştim. Finans piyasalarının deneyimli ismi İslam Memiş, döviz kurları üzerine yaptığı değerlendirmelerde dikkat çekici tahminlerde bulunuyor. Dolar kurunun 40-45 bandına kadar yükseleceği beklentisini koruyan Memiş, bu öngörüsünde herhangi bir değişiklik olmadığını vurguluyor. Diğer yandan, Euro-dolar paritesinin beklenen performansı sergileyemediğini ve 1.09 seviyesine ulaştıktan sonra geri çekildiğini belirtiyor. Euro'nun yatırımcıları memnun etmediğini dile getiren Memiş, elimizdeki Euro'yu altın veya gümüşle takas etme olasılığını gündeme getiriyor. Paritenin 1.08 seviyesinin üzerinde kalıcı olamaması durumunda takas yapılacağını ifade ediyor. İşte İslam Memiş'in döviz kurları ve takas stratejileri üzerine öngörüleri. Dolar kurunda 40-45 bandına kadar yükseliş beklentim sürüyor. Bu tahminimde bozulma yok. Euro-dolar paritesi ise yatay. Öngördüğümüz performansları göstermiyor parite.
1.09A yükseldikten sonra yeniden geriledi. Euro yüzleri çok güldürmüyor. Belki elimizdeki euroyu altınla veya gümüşle takas yapabiliriz. Bir kez daha şans vereceğiz. 1.08 üzerinde kalıcı olamazsa takas yaparız. Altın piyasalarında gözler bu hafta ve Temmuz ayında olacak. Uzman İslam Memiş, ons altın için belirlediği 2280 dolarlık son destek seviyesine ve gram altın için 2450-2500 Türk Lirası aralığına dikkat çekiyor. Memiş, yatırımcıları Temmuz ayında bekleyen potansiyel yükselişler konusunda uyarıyor ve kazandibi olarak nitelendirdiği Haziran ayının son haftasının altın fiyatlarının yönü için belirleyici olacağını vurguluyor. İlk hedefler olarak ons altında 2600 dolar, gram altında ise 2700 Türk Lirası yi işaret eden Memiş, devamında 3000 dolar ons altın ve 3000-3500 Türk Lirası gram altın tahminlerini paylaşıyor. Altın yatırımcıları için sessiz bekleyişin kazanç getireceği bir dönem başlıyor. Altın ve para piyasaları uzmanı İslam Memiş, dolar, euro, altın ve gümüş için değerlendirmelerde bulundu. Memiş, gümüşte beklediği gerilemenin gerçekleştiğini belirtirken ons altına da dikkat çekti. Sosyal medya hesabından açıklamalarda bulunan İslam Memiş, 100 dolar 3.300 lira, 100 euro 3.540 lira, 1 gram altın 2500 lira, 1 gram gümüş 32 lira. Herkesin 1 gram gümüş almaya gücü var dedi. Önemli olan beklentin ne, hedefin ne, ne istiyorsun diye soran İslam Memiş, 10 bin lira 6 ayda altında 2100 lira, gümüşte 3685 lira kazandırdı dedi. TV100 yazarı İslam Memiş, Savaş Ekonomisi ve Hazırlığı başlıklı köşe yazısında önemli noktalara dikkat çekti. Memiş, savaşın ekonomiye olan etkilerini değerlendirdi ve Türkiye'nin bu süreçte atması gereken adımları vurguladı. Memiş, savaş dönemlerinde ülkelerin kaynaklarını savunma ve askeri harcamalara yönlendirdiğini söyledi. Bu durum, ekonominin diğer alanlarında daralmaya neden olur diye yazdı. Sivil ihtiyaçların geri planda kaldığını ve askeri üretimin öncelikli hale geldiğini aktardı. İslam Memiş, savaş döneminde üretim ve tüketim dengesinin bozulduğunu belirtti. Özellikle temel tüketim mallarında kıtlık ve fiyat artışları yaşanır dedi. Memiş, bu durumun ekonomik istikrarı olumsuz etkilediğini vurguladı. Memiş, ülkelerin savaş ekonomisine geçişte mali politikalarını yeniden düzenlediklerini söyledi. Vergi artışları, kamu borçlanması ve para basma gibi yöntemlerle savunma harcamaları finanse edilir diye yazdı. Bu durumun enflasyon ve ekonomik istikrarsızlık riskini artırdığını belirtti. Memiş, Türkiye'nin jeopolitik konumu gereği savaş ekonomisi ve hazırlıkları konusunda hassas bir denge gözettiğini aktardı. Savunma sanayine yapılan yatırımlar ve stratejik rezervler, olası bir savaş durumunda ekonominin sürdürülebilirliğini sağlamak amacıyla planlanır dedi. Türkiye'nin bu alanda dikkatli adımlar atması gerektiğini vurguladı.